Evet, biz bugün cumartesi, hava çok güzel. Köyden Karasu'ya dönüyoruz. Şu anda Samsun tarafındayız. Evet Hüseyin Bey, bir hafta nasıl geçti, sizin değerlendirmelerinizi, yönlendirmelerinizi alalım.
Vallahi bayağı yorucuydu açıkçası.
Peki memnun kaldınız mı? Hava şartları nasıldı?
Evet. Evet, güzeldi. Şansımıza bir perşembe günü kar yağdı. Ama ertesi günü yine güneş açınca akabinde eridi. Yani yollarda bir sıkıntı yoktu. Rahat geldik. İnşallah rahat gideceğiz. Burayı yerleştirdik. Şimdi darısı Karasu'yun başına diyorum ben. Orası daha çok sürecek.
Dün balkonda oturduk, hava çok güzeldi. Dediğimiz gibi çok güzel bir güneş vardı.
Evet.
Dün balkonda kahve içtik, kahvaltı yaptık. Güneşi değerlendirdik. Şu anda da gidiyoruz. Güneş gerçekten çok güzel. Bu kahve yemek faslını güneşli havalarda Karasu'da inşallah balkonda yapacağız.
Evet, devam.
Peki genel anlamda nakliye için, taşınma için nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Valla nakliye gerçekten zor oldu. Öncelikle güvenecek insan bulmak lazım. İlk bulduğumuz nakliyeciyle sıkıntı yaşadık. Ama ondan sonraki tanıştığımız arkadaş gayet düzgün çıktı. Ha, yine sorunlar şöyle oldu. Doğal sorunlar oldu. Köye kadar, evet, yollardan kaynaklı.
Yollardan.
Köye kadar kamyon büyük olduğu için gidemedi. Kamyondan küçük kamyona nakil yaptık. İki seferde atabildik. Yani Allah'tan o ara bir yağmur yağdı, sonra durdu. Yani evdeki eşyaları ıslatmadan eve atabildik. Bu da bizim şansımız artık denk geldi. Ondan sonra zaten kar yağdı. İyiydi yani. İyiydi. Biraz sorunlu oldu ama sonuçta başardık.
Evet, ilk anlaştığımız nakliyeci çok kaba bir tabirle bizi yarı yolda bıraktı. Gelen Selam Bey arkadaşa demiş ki hani 2+1 ev eşyası var. İstanbul'dan alınacak Karasu'ya. Oradan bir kısmı köye gidecek demiş ve benim dükkandaki eşyalarımın hiçbirini söylememiş.
Köyü de söylememiş.
Çünkü bizden önce eşya almış, bizim eşyalarımızı alıp ve bizden sonra başka bir kişinin eşyalarını daha alacaktı. Bu şekilde olunca fiyat tabii ki daha farklı oluyor nakliyelerde.
Evet.
Çünkü özel bir nakliye tuttuğumuz zaman çok daha farklı bir fiyat olacaktı. Tabii ki arkadaş köye gideceğini söylememiş galiba, değil mi?
Yok, köyü de söylememiş. Yani Görele'ye gidip bırakacağım demiş. Köye alacaksın, Görele'ye bırakacaksın demiş.
Yani bildiğiniz
Oradan da 17 kilometre yukarısı var köy yolu. Yarım saat 40, tamam da yani sonuçta yarım saat 35 dakikalık bir yol.
17 değil, 14-13 kadar.
Onu da söylememiş.
Tabii ki arkadaş gelen kişi Selam Bey görünce şok. Biz hayır diyor, ben diyor alamam, başka eşya alacağım. Biz diyoruz hayır, itiraz ediyoruz. Tabii ki nakliyeci bizim 15 gün önce geldi, evimizi, iş yerimizdeki eşyalarımızı gördü. Biz her şeyimizi paketleyeceğimizi, kolileyeceğimizi söyledik. Üzerlerine neyin nereye gideceğini söyledik.
Resmini çekti.
O bize dedi mobilyalar putlarla sarılacak. Tamam, onda problem yok. Nereye gidecekleri, nasıl olacağı. Daha sonra 2 gün önce fotoğraflarını istedi. Fotoğraflarını gönderdik. Tabii ki bu işlerde güvenilir birisini bulmak çok zor, problemli.
Aynen.
İlk bulduğumuz nakliyeci geçen yıl benim teyzemin eşyalarını İstanbul'dan köye götürmüş. Tabii ki bize gelince farklı bir şey yaptı. Kendi aracı küçük olduğu için başkasına yönlendiriyor ve eksik bilgiler verdiği için ve gelen kişi eşyaları görünce şok oluyor. Ben diyor bu fiyata gitmem. Biz arada kaldık. En sonunda nakliyeciyle ben ilk başta da ben görüştüğüm için bir güzel kaba bir tabirle erkek olsaydım küfrederdim ama bayanım bana yakışmaz. Hiçbir zaman da kendime yakıştırmadım. Ben öyle bir yapıya, kişiliğe sahip değilim. Ama çok sert bir dille söyleyeceğim her şeyi söyledim. Dedim o zaman ondan önce de görüştüğümüz şekilde gelen beyefendiyle dedik anlaştık. Ne kadar götürürsünüz bu şekilde bu fiyata götürün. Bize fiyat belirledi, söyledi. Biz dedik tamam o zaman, çünkü yola çıktık. Elektriğimiz, suyumuz, doğalgazımız kapanacak ve biz ortada kalacaktık.
Aynen. Bu saatte bulmamız da zor.
Tekrardan bir yeni fiyat belirlemesi yaptık. Dediğimiz gibi iyi bir nakliyeci, güvenilir bir kişi bulmak zor. Bu gelen yeni nakliyeci Selam Bey'i gerçekten öneririm. Düzgün beyefendi, saygılı birisi. Bütün eşyalarımızı pıtpıtlara sardılar, koltuklarımızı daha doğrusu biz diğerlerini her şeyi kolilemiştik. Türkiye'nin her yerine kendisi götürüyor ve bizim eşyalarımızı da aynı şekilde sağlam bir şekilde bize teslim ettiler. Ben gönül rahatlığıyla size öneririm. Diyorum ki bu şekilde tavsiyeler hepimiz için gerekli ve önemlidir. İsteyen eşyalarını gönderecek olan kişilere telefon numarasını iletirim. Karasu'da görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.